Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Old Base'in iniş yapıyoruz. Keyifli seyirler dileriz. Şu yelekle başladığım maçları çok... Aa, adamlar iniyor.
Gelenler var.
Sarı civcivler iniyor. Sevimli setleriyle beraber. Abi niye bana hiç silah vermez bu oyun ya?
Biraz canını al.
Neden yani?
Çok göstermemeye çalış, adamlar silah bulmuş oraya.
M on altı pompalı. Tabi bulurlar onu.
Dört var burada. Gel al, gel al, gel. Bu binaya.
Yan, yandı mı hemen?
Hı.
Hepsi o. Ha.
Hepsi mi orada?
Hepsi burada.
Enemy down. Enemy down.
Birini baydım.
Enemy. Enemy.
Pinkleri var ya.
Aşırı emre.
Ya.
Ben de zırh.
Bir dakika.
Geliyor galiba biri. Kapıyı tutacağım ben.
Kankasını kurtarmaya git, gitti o, gel. Kankası çünkü bu tarafa doğru gelmişti.
Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down.
Gelmez miyim?
Aynen geri çık.
Çık yukarı.
Çatıda galiba.
Mümkün.
Atladı biri. Canı yok onun.
Benim de yok.
Benim de yok. Geri çık o yüzden bir tık oynama.
Ya çok sıktım çok.
Bir arkadaşı daha var.
Kaçıyor. İki kişiler zaten. Bomba çekti, ben bir can basıyorum.
Bir yerde sargı dönüyor ama.
Ben sargılıyorum.
Hı. Bende sargı da yok, fazla var mı?
İyi bastım. Bir tık önce söyleseydin iki tanesini sana verirdim.
Tamam.
Şuradalar. Kahverengi var ya önde balkonda.
Ee, tamam ben çok yakınım ama. Mermim bitecek son on altı.
Şey mi? beş elli altı mı?
Hı hı.
yüz kırk artı on beş veririm.
Versene. Hep ikisi de orada. Kız niye o kadar attın? Sandık alsaydı ya. Senin silahın yok ki.
Bende silah yok zaten, bir şey yok. Şu oyunu çıkarırsak efsane bir şey olacak.
Baydım.
Ben başka bir yerden düştüm.
Kaldıracak onu, ben sana geliyorum. Zıpla.
Yok bir şey yok. Gördüm sarıda. Sarıdan atıyor.
Tamam dur. Bende de yok bir şey.
Ne yapsak? Arkaya doğru mu kaçsak?
Diğerlerine uğraşıyor şu an. Aa benim leşim geldi. Aldı diğerini. Tek bu kaldı.
Başka o zaman.
Bu başka canım. Onların ikisi kankaydı.
Yo. Hayır.
Güzel yedi benden.
Yakında biri var.
Bot olma ihtimali var.
Hemen altımızda.
Bot değil mi?
Galiba. Kaçtı ya, böyle bir şey mi?
Tamam aşkım. iki x senden nefret ediyorum. Yes.
Enemy down.
Evet.
Çıktık mı buradan şimdi?
Çıktık burada.
Gel şurada bir yerde bot var bir de.
Bırak botu ya. Ben en son bot uğruna gittiğimde adam çıkmıştı. Canım toplamadan şuradan şuraya gitmem ben.
Bunların leşleri nerede?
Kahverengi evde. Bir de benim o mavinin alt katında. Biri de şu iki karşı taraftaki
Oha, bot burada, bot öleceğim.
botu ölme.
Kaçıyorum. Vallahi.
Kaç kaç kaç.
Vallahi. Ya. İçeride.
Enemy down. Enemy down.
Pislikler güzel sıkıyorlar.
Scar güzel ya diyorum ya.
Hayır. Pislikler güzel sıkıyorlar dedim. Sigara güzel demek adamın elinde sigara yok.
Hmm, tamam bak.
Şu ben şu M P'yi de alayım da. Mermi sıkıntısı yaşayacağım yoksa.
Bu kadar mermi verdi.
Ben dört yüz boşu boşuna ayarlamadım aşkım. Bir son biri bunları lootlamış.
Tamam, var şu an. Kendi kendine mi unuttum?
Baksana bana sevimli oldum. Şu an tam anlamıyla bir sevimli oldum.
Sevimli kıyafeti miydi?
Evet bak. Şu an tam anlamıyla bir sevimli oldum. Alan gelmiş.
Geliyorum hemen. Çok az.
Alan gelmiş, gidelim. Topuk.
Kırımı aldım. Hayır, bu olamaz.
Ne oldu?
Sağlık malzememiz.
Yok evet, o yüzden topuk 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 topuk.
Sadece bir tane kit var.
Bende dokuz tane bandaj var.
Aa, bot var. Bot da vardır.
Bot var.
Kulübenin orada.
Enemy, enemy down, enemy down.
Mavi kulübenin, mavi kulübe demişim. Mavi evlerde buldun mu şey? Ay baktın mı lootlarını mavidekilerin? Şunu.
Bakmadım ki mavi.
Enemies ahead.
Ha, alt kattakine baktım bir tanesine.
Burada kask da varmış, bomba da varmış. Oh. Dur bakayım. Keleş var biraz mermiyle beraber.
Öleceğiz hadi. Gidelim buradan.
Gel gidelim. dokuz tane bandajım var. Yürü yürü.
Son kiti öleceğim mecbur.
Ben döndüm. Öleceğim.
Aa, iki tane sargı varmış.
Ben de kalanı atarım sana bandajını.
Geldi mi?
Çok az kaldı, geliyorum.
Şu oyuna win yakışır ya. Gerçekten. Saçma bir şekilde çıkarım.
Güzelce ya. Orada kankasını kaldırmamız çok tatlı oldu. Hem de aa.
Biri öldü. Gördün mü?
Evet. Gözümüzün önünde biri duman oldu.
Red zone'a gitmeyelim. Red zone'a gitmeyelim. Hayır, hayır.
Yırttık gibi.
Galiba bu maç win olsun ama.
Umarım.
Gerçekten.
Hak ettik ama bilmiyorum. Ya benim en başta.
Buradan mı sesler geliyor? Hayır.
Aşağıda
Aşağıda.
Aynen. Ya benim en başta ekran kaydedici yüzünden sıkıntı oldu.
Solda da var mı?
Yerini yanlış koymuşum. Dürbün açayım derken ona bastım yanlışlıkla.
Solda hemen. Gördün mü?
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Araba geliyor.
Araba geldi.
Yo, durmadı, gitti. Faktöriye doğru.
Botu bitirelim.
Tepede birisi geliyor. Oltan. Şurada. Ağacın orada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Yatıyor.
Enemy, enemy, enemy down. Enemy down.
Tamam.
Diğerini de almamız lazım.
Aa, kaçıyor.
Enemy, enemy.
Ya
Çok az canı. Çok az. Rushlıyorum.
benim mermim gerçekten bitti. <laughs>
Tamam tamam. Gel. Silah çek.
Aynen öyle. Rezondayız.
Enemy, enemy, enemy down. Enemy down.
Tamam, burası temiz.
Helal, çok iyisin. Ya.
Şunlardan bir şeyler alalım.
Bak, mermilerin hepsini topladım.
İster misin?
Çok isterim.
Tamam, alsam.
Evet.
Alan geliyor. Yeni bir alan faciası yaşanıyor.
on tane bandajım var.
sekiz bandaj, iki tane enerji.
Ee, dört x ister misin?
Enerji ihtiyacı var mı?
Yok yok, enerji var. dört x ister misin?
dört x alayım. Alayım. Belki kullanırım.
Bıraktım yanıma.
Ama şunları döneyim.
Aşağıda hala fightlaşmalar dönüyor. Şuradan neredeyse patlamak atamıyorum ben burada.
Neden?
Burada gerçekten atamıyorum ben. Düşman görüldüğü falan büyük sıkıntı.
Ah, normalde alıştık biraz.
Alıştık yani, normalse basıyorsun atıyor. Ha, ha, hala. Her şey öyle yapıyorum.
Şu ileri.
Basmaya çalışıyorum. Hep düşman görüldü atıyor.
İleri taraf karışık. Tamam. Bak aynen. Kendimizi bir garantiye alalım bir yerden. Öyle sıkalım.
Buranın ben garantisinin kaldığını düşünmüyorum. Artık garanti diye bir yer yok. Çünkü çok açık bir araziye vardı.
Şu tepe nasıl burası? Oynayabilir miyiz?
Buradan oynayamazsın. Burası açık. Bu evlerden oynamak daha mantıklı. Ya da biraz aşağıya insene.
Şuradan tepeden onları darlayabiliriz. Aynen.
Evet evet evet.
Şuradan şuradan.
Hı hı.
Tık aşağıya. Buradan da alıyorum.
Şurası çok iyi.
Çok iyi burası.
Ekran dondu.
Dolu yakın var. Enemy'yi gördün mü?
Gördüm de çok zıpta.
Full onların arka tarafı dolu.
Gördüm yoldan sağdan koşuyor oraya.
Enemy. Enemy down.
Çok iyisin. Kırmızı ev dolu.
Atladı biri. Kahverengiye geçti.
Çok iyi. Kahverengi bombalayayım mı?
Bombalı.
Gidip gitmediğini bilmiyorum. Burada en son indiği yeri göstermemesi gerçekten.
Adam tutuyorlar. Gel gel gel. Gel gel. Merdivenin orada. Gelme gelme gelme. Çok kalabalık, çok kalabalık. Geri çık, geri çık.
Geldikten sonra gidemeyiz artık.
Tamam. Köşe tut, köşe tut. Soldan geliyor benim tarafımdan.
Senin işin oldu.
Tamam. Solda köşede bekledim.
M iki yüz kırk dokuzu
Enemy down.
Tamam. Gitti teki.
Enemy down. Enemy down.
bir tek bunlar kaldı galiba. Üf, biz de alan dışıyız ya.
Bilmiyorum içeride. İki kişi var.
Ben alan dışı çok da oynamak istemiyorum.
Geri çıkıyorum. Geri çıkacak.
Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy down.
Geldi teki de yoldan. Harikasın ya.
Teşekkür ederim. Birini istiyorum artık.
Şunlardan buz falan.
Artık istiyorum onu. Ne olur iki kişi kaldı.
Aa, onlar daha iyi. Onlar.
Hayır, yanlış da sıkmış olabilir.
Tam yerimiz çok iyi. Onlar o taraftan gelecektir o zaman.
Hı hı.
Şu tümseyi cover alabilirsem.
Ya kötü oynamıyor gibilerdi. Niye böyle açıktan bu şekilde koştular ki? Evden azıcık beklese nerede?
Hayır. Tek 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 düştükleri için.
Hayır, anlamadın dediğimi işte. Evden bize baksalar çok rahat alırlardı diyorum.
Panik yaptılar.
Hmm.
Çok çok rahat. Ben hatta öldük diye düşündüm. Çok kısa bir süre değil, bayağı uzun bir süre. Ama ben burada bir kolum içeyim. Bir şey söyleyeyim mi? Kit bulmadan oyun bitirdim. <laughs> Aa, drop'a gitti, drop'a gitti. Drop'un yanında. İkisi de orada, ikisi de orada.
Tamam, gelsin o da.
Enemy, enemy, enemy down, enemy down.
Hiç gerek yok yani benim.
Enemy down.
İşte bu be.
Bak. İşte bu.
Hı.
Bitirelim ikili.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Bugün gerçekten ama gerçekten video çıkartabilmek için o kadar çok uğraştık ve o kadar maçımız böyle çok saçma nedenler yüzünden çıkmadı ki anlatamam size. Ve bu maç win.
Yani bir dans. Dansımızı da yapalım, öyle bitirelim videoyu.
Hangisini yapalım?
Ee, yeni çıkan iki, bir.
Dur. <laughs> Ne bu?
Yok artık.
Bugi bugi. Bugi bugi. Çok benziyor.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Evet. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanal kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.